Zor biraz.
Biraz sessiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bugün tek blok oynuyoruz. Yanımda arkadaşım Sefa var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlayacağız. Sefa, sen de bir şeyler söylemek ister misin?
<laughs> Yok.
Arkadaşlar bu videoya on like gelirse arkadaşlar bu serinin devamı gelecek. Hemen arkadaşlar başlıyor.
Bekle dur.
Tamam Sefa, hadi kırmaya başlayalım. Kır. Kırdım. Çık, ben ben de kırayım.
Bek.
Onu
Kapacak dur. Kapacak. <laughs>
Lan düştü Sefa, düştü. <laughs>
Şeyi korumaya aldın mı?
Neyi?
Ee, videoda mı şu?
Hayır, envanter korumada yok. Gidiyor.
Videoda mı şu?
Evet.
Ee, şey.
Kayda aldım. Çık biraz, çık. Odun kırıyorum.
Ee, Mustafa.
Sefa çık Sefa.
Mustafa.
Efendim. Sefa odun sana geldi, ver odunu.
Ee, bekle.
Ver odunu. Ver odunu Sefa.
Tamam vereceğim. Ee,
Sefa. Sefa.
envanteri korumaya aldın mı? Alsana.
Hayır, almayacağım.
Hayır ya, eşyalarımız gidiyor.
Hayır, oynamaya devam et. Git.
Ya hadi ya.
Ya Sefa, öyle bir şey yok. Minecraft'ta herkes böyle yapıyor. Hile kullanmak yasak.
Ya ama enva eşyalarımı o zaman iterim bak seni.
Hile kullanmak yasak.
O zaman git.
Sefa. Sefa. Tamam Sefa, video çekmiyorum hadi.
Tamam tamam şaka yaptım.
Her gün Sefa işte hadi gel video çekiyoruz. Ölme bu arada, odunu bana ver. Odunu bana ver.
O zaman hayatta kalacağız.
İşte hayatta kalacağız. Ölürsek eşyalarımız gidiyor.
Dur ya bir dur ya.
Sef.
Taşı neyle kırıyorsun ya?
Elle kırmamız lazım. Koy onu, koy onu.
Birlik olalım. Bekle ben el hareketi yapacağım dur. Bekle el hareketi yapacağım.
Sefa yeter oğlum. Ha odun, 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 odun.
Bekle dur el hareketi yapıyorum.
Odun.
Kırıldım.
Se
Yanlışlıkla el hareketiyle vurdum sana. Nasıl el hareketi?
Sefa akıllı ol lan. Odun gitti senin yüzünden.
Bende.
Ver lan o zaman, her gün sana geliyor.
Her gün mü?
Sefa! Ver odunları bana.
Bekle.
Hazırı bunu kırarım seni, vahşi iterim ha. Ver odunları bana. Ver diyorum sana.
Kapacak çekil bir ya.
Ver odunları.
Tamam bekle.
Ver lan.
Kapacak bak.
Veriyor mu vermiyor mu?
Sinirlenirim ha.
Ver biraz, ver ver. Bana da birazcık lazım. Kazma yapacağım.
Bana da lazım bekle.
Sefa hadi büyüt şuraları. Hadi koy çalışma masasını oraya. Koy. Tamam. Ver bana birazcık odun ver.
Bekle kazma yapayım sana.
Versene Sefa. Bana kazma gerek yok. Sefa ya. Kazma iki tane iki tane. Sana da lazım. At. Evet.
Bekle dur kapacak bir tane daha yapayım.
Geldi mi? Bana gelmedi bu arada.
Biliyorum.
Atmadın mı?
Al.
Ben Attın tamam.
Sen ve bütün topraklarını bana ver.
O da bana gelmedi. Bana gelmedi.
Bütün odunlarını bana ver. Ay şey.
Bende daha odun yok. Hepsi sana geliyor lan.
Taşlandım. <laughs> Aşağı mı düştün?
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm.
Ben de düş. Ben düşmedim Kapçak.
Evet arkadaşlar, öncelikle şey yapmıştık.
Ben
Şimdi arkadaşlar.
bu videoya on bin like gelecek. Bir de abone on bin abone gelecek. Gelirse bu serinin serinin ikinci bölümü gelecek.
Evet arkadaşlar, artık artık abone arkada, artık arkadaşlar yani artık iki bin abone olalım yani. Değil mi Sefa? iki bin yani kaç aydır bekliyoruz artık.
Evet olacak.
Ne zaman olacağız biz? Bana bir tane kazma yapsana Sefa. En son ölmüştüm senin yüzünden.
E bekle bana. Sen şu benim bir eşyalarımı al.
Ver bana bir. Ama ta oraya atma. Sana geliyor sana. Çık biraz çık. Ya Sefa atma öyle.
Beni öldür öldür. Kill çek bana.
Nasıl? Kim çekemem, hayır. Hile yok bu oyunda.
Bu şeyin. Biraz büyüt. Al. Al bunları.
Sefa oraya atma. Ne oldu ki sana Sefa?
Ee, böyle kaldım.
He, dondun. Öldürelim arkadaşlar Sefa.
Kill çekin beni. Direkt kill yaz.
Kaç canın kaldı Sefa?
Vur vur vur.
Kaç canın kaldı?
Vur.
Kaç canın?
Vur.
Kaç canın diyorum?
Bir. Vur. Tamam öldüm.
Sefa eşyaların.
Abi gene böyle oldum. Oyundan çıkınca.
Kardeş bana da böyle oldu ya.
Bakayım.
Ben de dondum. Ya oğlum bence